70 yaşındaki Fidan Atmaca geleneksel Türkmen kıyafetiyle giydirilmiş damal bebeklerinin mucidi. Şimdiye kadar 2000'den fazla kadına bebek giydirmesini öğreten Atmaca şimdi Ardahan cezaevinde 32 erkek hükümlüye eğitim vermeye başladı. Ardahan'ın Damal ilçesinde yaşayan Fidan Atmaca kendi hazırladığı geleneksel Türkmen kıyafetlerini bebeklerin üzerinde yaşatıyor. Bugüne kadar 2000'den fazla kişiye eğitim veren, çok sayıda sergiye katılan Atmaca 1986 yılında Japonya'da düzenlenen yarışmada da birinci olmuştu. Atmaca gençlerin geleneksel kıyafetlere ilgi göstermediğini, bu yüzden de kaybolmaya başladığını belirterek bu geleneğin devam ettirilmesi için birçok öğrenci yetiştirdi. Atmaca'nın başlattığı ve marka olan damal bebekleri şimdilerde ise hapishanelerdeki mahkumlar tarafından üretiliyor.